Corona virüsü, Çin dışında ilk kez başka bir ülkede can aldı. Filipinler'de korona teşhisi konulan bir hasta hayatını kaybetti. Öte yandan Çin'den gelen ürünlerin satıldığı pazarda çalışan bir hasta İstanbul Arnavutköy'de korona şüphesiyle karantina altına alındı. Peki, hastalıkla ilgili son durum ne? İşte, son dakika koronavirüsü haberleri ve gizemli virüsle ilgili merak edilenler. İstanbul'da korona alarmı. Arnavutköy Devlet Hastanesi'ne gece saatlerinde gelen bir kişi halsizlik ve ateş şikayetiyle başvurdu. Bir süre hastanede müşahede altında tutulan kişi, özel kıyafetli sağlık personelinin bulunduğu ambulans ile başka hastaneye sevk edildi. Hastaneye başvuran kişinin Rusya'da Çin mallarının satıldığı pazarda çalıştığı öğrenildi. Çin dışında can aldı. Çin'de yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle can kaybı 304'e, hastalık tespit edilen kişi sayısı 14.380'e yükseldi. Öte yandan virüs, ilk kez Çin dışında bir ülkede can aldı. Corona virüsü nedir? Koronavirüsleri 1960'lı yıllarda keşfedildi. Korona esası itibariyle büyük bir virüs ailesi, Latince'de taç anlamına gelen korona ismi.